<laughs> Tabii ki de böyle bir videoyu böyle bir müzikle açmam gerekiyordu. Herkese kocaman merhaba. Gerçekten benim için çok heyecan verici bir video olacak bu. Gerçekten çok heyecanlıyım. İnanın şuraya otururken, buraya gelirken bile böyle hazırlanırken bile ay şunu koymalıyım, şunu yapmalıyım, şunu yapmalıyım. Ay bu tişörtümü giymeliyim falan böyle bayağı bir heyecanlıydım gerçekten. Umarım çok keyifle izleyeceğiniz bir video olur. Benim için harika bir hikaye, şahane bir hikayeyi bugün sizlerle paylaşacağım. Harry Potter'ın oyuncusu sevgili Daniel Radcliffe'le nasıl tanıştığımı, nasıl buluştuğumu, nasıl bir araya geldiğimi ve fotoğraf çekildiğimi size hem anlatacağım hem de o güne dair videoları size paylaşacağım. Lütfen videonun sonuna kadar izleyin ve sonrasında yorumlarınızı aşağıya bırakın. Merakla bekliyorum neler yazacağınızı. Hemen başlayalım hiç lafı fazla uzatmadan çünkü çok anlatacak şeyim var. Bundan yaklaşık bir 5-6 sene önce sevgili Burak Londra'daydı o zaman. Sizlerin de tanıdığı Burak, Burak Altındağ. Benim üniversiteden arkadaşım. Şu anda Instagram'da fenomen olan. Çok sevgili bir dostumdur. O sırada Londra'dayken ben de onun yanına gitmek istedim. Burak'ın yanına tatil yapmak istedik. İşte birlikte planlar yaptık falan. Biz böyle bir Mart gibi falan, Nisan gibi falan böyle bir bu işe kalkıştık. Yani işte yazın Londra'ya geleyim ben falan. Sonra ben o süreçte Daniel'ın orada yazın tiyatro oyununda oynayacağını öğrendim. Daniel'ı tabii çok sık takip ediyorum. Burak da çok sever. Hemen ona işte bunu haberini verdim. Dedim ki işte böyle böyle Daniel işte orada oynayacakmış. Haziran, Temmuz, Ağustos 3 ay boyunca her gün bir tane tiyatroda oynayacak. Hemen size tiyatronun <laughs> adını söylüyorum, afişini gösteriyorum. The Cripple of Inishman. Oyun bu. Tiyatro oyunu. Bunu öğrendim. Bunu tiyatro oyununda oynayacağını öğrendim. İşte Burak'la iletişime geçtim. O dedi ki tamam ben buradan biletleri alırım, sorun değil, sen vizeyi hallet. Ben o sırada işte vize işlemlerine başvurdum ettim falan. Neyse ben çok güzel vizemi de aldım. Uçak biletlerimi falan da aldım. Ağustos'un 19'unda uçuyorum. Yaklaşık 12 gün falan Londra'dayım. 23 Ağustos'ta da yanlış hatırlamıyorsam hemen onu da kontrol edeyim. 22 Ağustos'ta da oyuna gidiyoruz. Tabii çok heyecanlıyım. Yani Londra'ya gitmek zaten benim için çok büyük bir keyif. O ayrı bir şey. Burak'la işte bir sürü planlar yapıyoruz. Şöyle yaparız, böyle yaparız. Hani arkadaşla zaten bir şeyler yapmak yurt dışında muazzam bir şey. Tahmin edersiniz ki hele söz konusu Burak'sa. Çok eğleneceğime eminim. Ama Daniel'da tabii görecek olmak, hani tiyatro oyununda izleyecek olmak bana çok heyecan veriyor. Fakat ben hani onunla böyle Fotoğraf çekilirim, işte tanışırım, yok imza alırım falan, öyle bir hayalim yok. Fakat işte oyunla ilgili bilgi almaya çalışırken, bilgi almaya yani toplarken bununla ilgili bilgileri şeye rastladım internette, işte oyun sonrasında ki görüntülere rastladım. Yani işte tiyatro salonu var, işte insanlar orada birikiyorlar, işte arka kapısı var. Bir sürü insan birikiyor, Daniel geliyor falan. Dedim bu ne ya falan. Sonra Burak'a işte attım o şeyleri. O da gitti, araştırdı, etti. Her akşam oyun saat 10'da bitiyor. Oyun bittikten sonra 10 çeyrekte, tam böyle 15 dakika sonra, yani hiç bekletmeden daha fazla, Daniel kulis kapısının arkasına geliyor ve orada hayranlarıyla buluşuyor. Ben bunu öğrendim. Çıldırdım yani. Hani düşünsenize, yani zaten oyuna gideceğim. Biletimiz alındı. Hem oyuna gideceğim hem de Daniel'ı yakından görme şansım olacak. Ay ben bunu tabii duydum. Hemen işte ne yapabilirim? Hani ekstra bir şey, tişört falan mı yaptırsam? Acayip bir şey. Yani kalıcı bir imza almak istiyorum. Yani böyle kitap falan da değil ama. Sonra gittim bir tane tişört yaptırdım. Hemen gösteriyorum size. Tişört bu. Şöyle göstereyim. Şurada da imzası var ama. Şöyle. Bu oyundaki bir şeysi, karakterdi. Oyun, yani tiyatro oyunundaki bir karakteriydi. O yüzden onun fotoğrafını yapıştırmak istedim. Hani ilgi çeksin diye. Bunu üstüme giyerim diye düşünmüştüm ama üstüme giymedim o gün. Anlatacağım şimdi. Ondan sonra ben tabii de daha fazla heyecanlanmaya başladım. Yani düşünsenize hani gideceğim, işte böyle bir şeyler yaşayacağım falan. Çok daha heyecanlanmaya başladım. Her neyse uzatmayayım, ben artık Londra'ya gittim. Ertesi gün hemen Burak'la kulisin arka kapısına gitmek istedik akşam. Hani hem bir analiz yapalım, nasıl oluyor, nasıl insanlar görüyor falan diye. Gittik. Muazzam bir kalabalık vardı. Şu an görüntüleri yan tarafa koyacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Ben de şurada önünde açayım. Coward Theatre gördüğünüz gibi. Daniel çıkıyor. <laughs> Daniel çıktığı zaman insanların çığlıklarını duyabilirsiniz. Belki orada size dinletirim. Çok heyecanlandığımı hatırlıyorum. Yani sadece çok heyecanlandığımı hatırlıyorum. Onu öyle canlı gördüm. Çünkü daha oyuna gitmemiştik. İlk akşamdı. Çok heyecanlanmıştım gerçekten onu orada canlı gördüğümde. Ama gördüğünüz gibi inanılmaz kalabalıktı ve benim elimde iPad'im vardı. iPad'le gitmiştim çekim yapmaya. Çünkü o zaman BlackBerry telefonu kullanıyordum. Onun kamerası çok kötüydü. Hiçbir şey göremiyordum. Yani şu an sizin gördüğünüz ne görüyorsanız şu an onu bile göremiyordum. Çünkü iPad'i yukarı kaldırmıştım böyle iki elimle birden. Hani iPad'in çekmesini sağlıyordum. Kendim hiçbir şey göremiyordum. Boyum kısa olduğu <laughs> için. Yani ben insanların arasındaydım. Dolayısıyla bu kadar yüksekten çekebilmemin sebebi iPad'i havaya kaldırıp çekmemdi. Hatta bir süre sonra kolum yoruldu. Burak aldı. Hani o benden uzun olduğu için o aldı, çekmeye başladı, devam etti falan ama hiçbir şey görmüyoruz yani durduğumuz yerden. Yaklaşmaya başladıkça hani bir şeyler görmeye başlıyorsunuz.
Fakat hani ben o gün direkt şunu düşündüm. Yani ben bu kalabalığın içinde Daniel'a nasıl ulaşabilirim? Hani bunun insanlar burada kaça kadar gelip bekliyor? Nasıl oluyor bu bir sistem mi? Ne var hani falan diye böyle bir bayağı merak ettik falan. Sonra oradaki korumalara sorduk. Güvenlik görevlileri var işte. Görüyorsunuz zaten siz de izlerken işte böyle zenci ya da işte daha iri yarı. Bu tişörtlü olan, lila rengi tişörtlü olan Daniel'ın kendi koruması. Diğer takım elbiseli kulağında şey olanlar, kulaklı olanlar oranın kendi güvenliği. Biz de onlara sorduk. Ortam böyle durulduktan sonra. Hani dedik ne oluyor falan. Dediler ki burada insanlar yaklaşık işte 5-6 saat öncesinden gelip bekliyorlar. Ve biz oraya bir bariyer kuruyoruz. Onu da şimdi yan tarafa yani nasıl koyacağım bilmiyorum ama yani görüntülerden belki anlarsınız. Daniel kapıdan çıktıktan sonra fark ettiğiniz gibi direkt bu tarafa gitti. O taraftan başlıyor. Sonra tekrar bir U çiziyor yani. Tekrar çıktığı kapının yanındaki kişiyle görüşüp oraya kadar gelene kadar dolaşıyor, görüşüyor ve içeri gidiyor. Fakat dediler ki hani 5-6 saat insanlar burada bekliyor. Fakat biz o ilk çembere, yani Daniel'ın görüştüğü o ilk şeye 20 kişi alıyoruz. Dolayısıyla geri kalan arkada bir şekilde yığılıyor. Şimdi arkadan tabii ki bir şey uzatmanız çok kolay. Yani şöyle uzatıyorsunuz. Onu zaten görüyor, imzalıyor. Ama ben onunla fotoğraf çekilmek istedim artık o saatten sonra. Yani hani oraya kadar gitmişim. Böyle bir imkan var. Hani o ana kadar belki yani çok ümit etmediğiniz, çok da hayal etmediğiniz bir şey ama hani o an artık bunu canlı canlı yaşamaya başladığınızda diyorsunuz ki ya ne oluyor? Ben bu çocukla fotoğraf çekilmem lazım yani, böyle bir şey olamaz. Sonra oyunun olduğu günün ertesiydi. Yani oyuna gittik biz. İşte çarşamba günüydü galiba. Burak diyorum. <laughs> Biletin üzerinde yazıyor mu? Bir bakayım ona. Biletin üzerinde, evet, perşembe günü gitmişiz. Aa, biletimiz de bu. Burak Altındağ yazıyor biletin üstünde. Oyun perşembeydi. Ben cuma günü gittim. Yani Daniel'la orada fotoğraf çekilmek için gittiğim gün o gün. Oyundan sonra gittik işte. Oyunu izledim. Oyundan sonra hep de etkilendim. Mutlaka artık hani görmeliyim yakından falan şeklindeyim. Neyse ben cuma günü erkenden oraya gitmeye karar verdim. Saat böyle 1 gibi falan gittim. Hiç kimse yoktu. Bayağı erken gittim yani. Sonra onun hemen yanında, resmini koyarım. Stage door'un hemen arkası karşısında bir restoran tarzı bir yer var. Orada da böyle dışarıya masa atıyorlar falan. Orada oturdum. Bekledim. Dedim ki hani 2-3 kişi gelirse hemen kalkarım. İşte nitekim böyle saat işte 3.30 gibi falan iki tane kız geldi. Ben de hemen hesabımı ödedim, kalktım. Kızların yanına geçtim. Onlarla tanıştım. Joan'la hatta bir tanesi, hala görüşüyorum. Hala arkadaşım. Rus'tu. Bir diğer Muradiye diye bir arkadaşımızdı. O da Londra'da Erasmus yapıyordu. O da orada Türktü. Daniel hayranıydı. Onlarla sohbet ettik. İşte bir ara yağmur yağdı. Yerden kalkmak zorunda kaldık. Ayakta bekledik falan filan. Yaklaşık 5,5 saate yakın bir bekleyiş diyebilirim. Bayağı bir fazla bekledik ama hiç yani ben anlamadım o 5,5 saat nasıl geçti. Gel gelelim o dakikalara geldik. <laughs> Ay çok hızlı geldim buraya kadar. Aslında o kadar heyecan verici ki yani bu kadar hızlı anlatmak, bir çırpıda anlatmak inanın çok böyle şey geliyor şu an. Çünkü benim için çok farklı duygular yani. Ama buradan sonrası tabii zaten esas başlayan noktası. O anda tek istediğim şey şeydi. Hani kapıdan çıktı deminki görüntüde gördünüz. Bu tarafa yöneldi ya direkt. O ilk yöneldiği yerde olmak. Çünkü kapının hemen yanına beni eğer yerleştirecek olurlarsa en son oradaki insanlarla görüşüyor ve çok az kalıyordu. Yani çünkü önceki akşamlarda hep gittik, sonuna kadar bekledik orada. Hani herkes hakikaten görüşüp fotoğraf çekiliyor mu yani, beklemeye değer mi anlamında. Gerçekten de o son 2-3 kişiyle hani çok fazla muhatap olamıyordu. Çünkü hem yoruluyordu hem de artık korumalar da hadi hadi diyorlardı falan. O yüzden kapıdan çıktığı an yöneldiği noktada olmak gerekiyor. İşte ben zaten üçüncüyüm. Hani ya orada olacağım ya orada olacağım. Belli bir şey yani. Sonra işte aramızda konuşuyoruz kızlarla. Diyoruz ki hani o bizi nereye götürürse götürsün biz o tarafa koşalım falan şeklinde. Neyse saat böyle 9.30 falan oldu. Dediler ki işte ilk 20 kişi gelin. Bir 20 kişiyi böyle bir ayırdılar. Tabii kuyruk devasa oldu bu arada. Ondan sonra üçüncü olmak orada zaten inanılmaz bir böyle şey haz yani. Ay ben üçüncüyüm falan şeklinde. Sonra adam böyle beşer beşer alıyor sizi. İşte ilk 5 kişiyi dedi, ilk 5 kişi gelsin dedi. Eliyle işaret etti o tarafa doğru. Ben bir koşuyorum böyle, ne? <laughs> Aa şeklinde böyle hemen gittim. Hemen oraya yerleştim böyle ikinci. İlk bir tane kız, işte ilk kız buraya geldi. Ben onun yanına durdum. Joanna da benim bu tarafıma durdu. Şimdi yan tarafa resmini koyacağım. Önümüze hemen bu şeyin bariyerlerin olduğu yere ben bu tişörtümü astım oraya. Resimde gördüğünüz şekilde. İşte iPad var elimde. Koca iPad'le fotoğraf çekilmeye çalışıyoruz falan böyle Joanna ile. Yanımdaki arkadaşım Joanna. Ve heyecanlı bekleyiş başladı. Yani orada işte yaklaşık bir 40 dakika bekledik. Çünkü 9.30'da gibi bizi oraya aldılar. İşte 10'da oyun bitiyor. 10 çeyrek gibi falan. Daniel geliyor. Yaklaşık 45 dakika bekliyorsunuz. Size o bekleyiş anını anlatamam. Yani o kadar heyecanlıydım ki hem inanamıyorum hem kalbim ağzımda atıyor. Birçok şey söyleme hayalim vardı. İşte ben Türkiye'den geldim, işte şöyle böyle, işte seni çocukluğumdan beri takip ediyorum, işte bütün kitapları okudum, İngilizceyi okumuşum, Türkçeyi okumuşum, bütün filmleri izlemişim. Hani tam bir Daniel hayranı, Harry Potter ziyadesiyle Daniel hayranıyım yani. Harry Potter'dan çok aslında Daniel'a doğru bir hayranlığım vardı benim. Birçok böyle aklımda kelime atıyorum ama hiçbir şey yok. Her şeyi unuttum. İngilizce zaten yok, gitti. Yani böyle cümle kuramıyorum. Böyle kapı açılıyor, başka oyuncular çıkıyorlar. Başka çıkış kapısı olmadığı için orada. Böyle ay, Falan oluyorum böyle ya, çok acayip bir şeydi gerçekten ve hani bakın bunu bahsettiğim zaman hani 13-15 yaşında değilim yani. Hani üniversiteyi yeni bitirmiş falandık zannediyorsam Burak'la. Yani gerçekten hani çok böyle idrak yaşındaydım da yani öyle çok da deli deli yaş, bir de dolu bir yaşta değildim. Ay şu an bile çok heyecanlanıyorum anlatırken, fark ediyorsunuzdur. Sonra şimdi videoyu yana koyacağım <laughs> zaten. Yani sizi sadece videoyla baş başa bırakacağım. İki şekilde izlemenizi istiyorum videoyu. Gerçekten çok önemli bu. Videoyu ne olur şöyle izleyin. Bir hayran olduğunuz bir ünlü var ve bu ünlü yabancı bir ünlü. Yani ulaşmayı gerçekten çok zor bulduğunuz bir ünlü ve o size doğru yürüyor. Lütfen bunu hayal ederek izleyin. İkinci söylemek istediğim şey ise videoda sadece oh my god, oh my god diyorum. Başka <laughs> hiçbir şey demiyorum. Zaten onu çektiğim süre sadece 38 saniye. Sonrasında devam videosu var. Onu da koyacağım yan tarafa. Ama ilk geliş anını izlerken sadece size videoyu sizi baş başa bırakacağım. Ben çekileceğim. Ama dediğim gibi bu iki şeyi düşünerek lütfen izleyin. Ve lütfen sadece oh my god dememi mazur görün. Çünkü o an gerçekten söyleyecek başka hiçbir şey bulamadım. Dibime kadar geldi. Çok heyecanlıydım. Şimdi videoyu izleyelim. Sonra buradayız.
Oh my god!
Yeah, please. Oh my god.
Oh my god!
Can we take?
Hi Daniel, how are you?
I'm very well. How are you? Oh, thank you very much for coming.
Oh my god.
Please. Thank you. I saw the play yesterday.
Do you enjoy it?
Yeah, of course.
Yeah. Oh my god.
Can you take it, please?
Evet, aa, çok kötü. Ay gerçekten. <laughs> Ya ama ya arkadaşlar bak izlerken bile kızarıyorum. Yani gerçekten size o duyguyu anlatamam. Yani beni sadece Daniel sevenler değil. Yani Daniel sevenler beni zaten şu an herhalde ağlayarak falan izliyor olabilirler. Ama hani birisini duyduğunuz bir hayranlığı düşünün ya. Yani düşünsenize önünüze kadar geliyor. Yani çılgınca bir şey. Gerçekten çok çılgınca bir şeydi. Neyse şimdi devam kısımlarını yan tarafa koyarım. Ben konuşurken devam eder. İşte fotoğraf çekilirken önce onu koymam lazım. Bu geldi işte yanındaki kızla fotoğraf çekildi. Gördünüz zaten fotoğrafları bazen kendi alıp çekiyordu eliyle. Orada da aynı şeyi yaptı yanındaki kızla. Ben zaten onu gördüm. Hepten heyecanlandım. Acaba hani yapacağım ama elimde iPad var. Yani devasa bir cihaz elimde, kocaman ağır bir şey böyle. Önüme tişörtü koymuşum. Aa Daniel I love you falan diye.
Deyip duruyorum sadece. Başka hiçbir şey söyleyemiyorum. Ondan sonra tişörtü gösterdim hemen. Tabii o sırada çekim yapamadım dediğim gibi. Tişörtü gösterdim. Tişörtün burasına imzasını attı hemen. Buraya imza attırdım. Ondan sonra elimde kitapçık vardı, işte onları falan gösterdim, böyle uzattım. Yani hani o an böyle zaten çok ne yaptığımı da hatırlamıyorum açıkçası. Sonrasında hani böyle izlerken falan ancak aklıma geliyor. Çok güzeldi diye söylediğimi hatırlıyorum. İşte Türkiye'den geldiğimi mutlaka onu söylediğimi hatırlıyorum. Ama çok şaşırdı orada. Aa işte ciddi gerçekten mi? Burada öğrenci misin falan dedi. Yok dedim, hani oyun izlemeye geldim falan dedim. Hepten şaşırdı falan. Beğendin mi diye sordu. Çok beğendim dedim. Ama bu hala konuşuyorsan çok enteresan. Sonra hemen iPad'imi açtım fotoğraf çekilmek için. Sonra iPad'i tuttum ben ama zorlandım önümde bariyer olduğu için. iPad'i o aldı. Aa, ben böyle ne? <laughs> iPad'imi tuttu, kolonya verin falan şeklinde. Bildiğiniz böyle ergen tribine girdim yani. iPad'imi tuttu falan. Ondan sonra fotoğraf çektik bir tane. Ben yine fotoğrafta gördüğünüz gibi ağzım böyle kulaklarımdaydım. O böyle böyle gülmüş. Dişleri gözükmüyordu. Sonra baktı ona, beğenmedi onu. Böyle beni gösterdi. Hani sen gülmüşsün ben gülmemişim dedi. Böyle ama hani o İngilizce konuşuyor, ben böyle <laughs> şekli. Hani böyle İngilizce resmen yeniden böyle indi falan böyle gökyüzünde. Hani böyle İngilizce konuştu <laughs> falan şekli. Size anlatamam yaşadığım şeyleri. Ondan sonra sildi o fotoğrafı bir de. Ben böyle aa niye sildin onu falan bağırıyorum. Ondan sonra o güzel değildi o dedi. Sonra bir daha çekti işte bu fotoğrafı o çekti yani kısacası. Bu fotoğrafın yeri o yüzden çok ekstra ayrı yani. Sonra okay thank you dedi, bütün sempatisiyle verdi iPad'imi eline. Hani thank you diyor bir de, ben thank you. <laughs> Sen niye bana teşekkür ediyorsun? <laughs> Ondan sonra işte şu anda görmüş olduğunuz görüntüleri çekmeye devam ettim. Hemen gidene kadar artık orada bir sürü şey çektim. Yani şu an bile bakın kalbim nasıl atıyor. Yani o kadar heyecanlandım ki, yani o kadar heyecanlandım ki inanın, inanın bunu yani şu an ifade edebildiğimden, yaşadığımdan çok çok daha katını yaşadım orada. Ağladığımı hatırlıyorum. Yani hani çünkü o anda, o an ağlamadım. O böyle gitti. Hani gidene kadar da hiçbir sıkıntı yok. Hani o artık o kapıdan çıktı. Gidene kadar çünkü hani sadece onu izledim. Baktım insanlarla konuşmasına, işte oradan laf attık falan, işte oyunda çok hani artık aklıma geldi cümleler çünkü hani söyleyeceklerim. İşte izlediğim filmlerini orada saydım, başka filmleri hani böyle çünkü dönüp dönüp cevap veriyor siz onunla konuştuğunuz zaman, gülümsüyor falan. Orada artık biraz daha böyle kendime gelebildiğim bir süreçti orada. Ondan sonra kapıdan çıktı. İşte saat böyle 11 gibi falan da biz Burak'la buluşacaktık. Bu işlem zaten bayağı sürüyor yani. 11'e 10 kalaya kadar falan devam ediyor. Çünkü o kadar insanla böyle şey uzun sürüyor. Gitti, kapıdan çıktı gitti. Açtım böyle fotoğrafa baktım. Tişört elimde, imzası. Başladım ağlamaya.
Dedim ya inanamıyorum bunları yaşadığımı falan, ben böyle ağlıyorum. Ondan sonra neyse. Burak işte aradı. Neredeyse aynı yerde değil mi? Aynı yerdeyim gel falan. Ondan sonra kızlarla orada işte videolarımızı açtık, çektiğimiz videoları izliyoruz, fotoğraflarımıza bakıyoruz. Sen şöyle çıkmışsın, ben böyle çıkmışım falan. Neyse o sırada Burak geldi. Burak iPad'ime dokundu falan. Diyorum Burak ben gerizekalı. <laughs> O zaten hiç öyle şeylerde böyle gayet şeydir. O beni böyle gerizekalı diye ezikliyor falan. Ama o da tabii çok mutlu oldu benim adıma. Çünkü oha falan nasıl ya falan dedi böyle. Çünkü fotoğrafımız çok güzel gerçekten. Böyle o günü böyle atlatmıştım. Sonra gidene kadar 12 gün kaldım Londra'da. İnanın gidene kadar Burak bana hala böyle gerizekalısın sen demeye devam etti. Gidene kadar her akşam, tabii erken saatte gidip beklemedim asla ama her akşam saat 10'da 10 gidip orada görmeye gittim. Çünkü benim için çok farklıydı. Hatta çok seven bir arkadaşım var. O da onun çok hayranıydı. Telefonu verdim bir gün ona. Konuşsun diye. Daniel, she's my friend işte falan böyle seni çok seviyor falan diye ona uzattım. O da ona merhaba dedi ama arkadaşım <laughs> duymadı. <laughs> Ay şu an bunu izliyorsa çok üzülüyordur eminim. Duymamış yani, sesi gitmemiş ona. Nasıl gitmedi bilmiyorum. Gürültü ses vardı, başka bir şey duymadım falan dedi. Halbuki Daniel ona işte hi falan bir şeyler söyledi. Telefonunu da aldı yani eline. Ondan sonra ama o diğer akşamlar o tabii uzaktan yaklaşamadığım yerden şey yapmıştım. Sonra hikaye burada bitmiyor arkadaşlar. Ben o 12 gün boyunca zaten dediğim gibi her akşam orada gittim, onu gördüm. Sonra Türkiye'ye döndüm. İşte bu arkadaşımla, telefonla arattığım arkadaşımla falan da işte anlattım. Ben eminim sen bir daha göreceksin bu çocuğu dedi. Ben de he he falan dedim ama böyle hani dalga geçiyoruz yani. Ama o çok böyle inanarak söyledi bunu. Ben tabii hiç inanmadım. Sonra başıma gelen şey çok daha muazzam derece boyutta bir şeydi. Ben Ekim ayında tekrar Londra'ya gittim. Vizem bitmeden bayrama denk gelmişti o sene. Ekim ayında tekrar böyle bir 3-4 gün, 4 gece 5 gün falan öyle bir şey. Kısa yani, kısa bayramlık tam böyle. Biletimi aldım, Londra'ya gittim. Tek gittim bu sefer. Orada o zaman Burak da yoktu bayram olduğu için. Ertesi gün dönüyorum yani. İşte yine cumartesi diyelim ki dönüyorum. Cuma olsun. Alışveriş yaptım. Oxford'a falan gittim ve muazzam yorgunum. Çünkü ben son gün genelde böyle köpek gibi gezerim yani. Acayip yorulana kadar gezerim. Çünkü artık bitiyor yani, böyle deli gibi bir şeyini çıkarırım yani, hiçbir söyleyemedim. O yüzden çok gezdim gerçekten. Ve bir sürü alışveriş yaptım falan. Son güne saklamıştım çoğu şeyi. Kollarım dolu, işte kendim çok yorgunum. Kafamda bir tane kasket var. Deri ceketim var üzerimde falan. Böyle salaş bir haldeyim yani gayet. Otobüse bindim. İki katlı otobüslere. Farklı bir yerde ineyim de dedim. Hani aralardan geçerim, yürürüm. En azından keşfederim. Seviyorum öyle şeyleri, kaybolmayı falan. Neyse farklı bir durakta indim otobüsten.
Ara sokaktan dedim şuradan çıkarım. Orası da Leicester Square diye bir yer var. Odeon diye büyük bir sinema var orada. Orada genellikle böyle galalar falan yapılıyor. Orada yine her zaman bir gala olur yani orada. Çok da hani böyle ilgimi çekmez. Kırmızı halı falan seriyorlar. İşte bariyerlerle etrafını kapatıyorlar. Siz etrafına geçip işte orada gelen ünlülerin fotoğrafını çekiyorsunuz. Onlara işte bir şey imzalatıyorsunuz falan. Klasik bir Oscar şeyi gibi. Daha küçük çaplı bir şey. Ama tabii insanlar hani yadırgamıyor yani. Hani biz de Türkiye'de öyle bir şey olsa Taksim Meydanı'nda mesela düşünsenize en işlek yerde yapıyorlar çünkü bunu. Hani olay çıkar yani. Orada öyle bir şey olmuyor. Hani o günlük sıradan bir olay yani orada. Yine öyle bir kalabalık gördüm. Baktım çevirmişler falan, dedim gala var herhalde gene falan. Ondan sonra böyle ne yesem diye düşünüyorum. Çünkü o kadar açım ki ve benim migrenim var. Eğer migrenim tutarsa tamam, ilaç maç fayda etmiyor. Ve migrenim böyle şey artık aşağı enseden doğru gelir o böyle. Gelmeye başladı biraz biraz. Çünkü elimde de eşyalar, poşetler falan böyle ağırlığım da var. Ay böyle durdum böyle, şurada Odeon, çok iyi hatırlıyorum. Bu sol tarafımda Odeon. Bu tarafta burger var. İşte fish and chipsçiler falan var. Ondan sonra arkamda McDonald's var falan. Fast food yemek istemiyorum. Ay ne yesem ya, fish and chips yesem, daha dün yedim falan. Böyle kendi kendime düşünürken şöyle bir etrafıma bakarken kızları gördüm orada böyle bariyerin önüne durmuşlar. Hani bekliyorlar yani, muhtemelen hayranlar, oyuncular için gelmişler. Baktım böyle ellerinde kocaman kocaman dosyalar böyle, işte onları açıyorlar böyle, aha gülüyorlar falan. Baktım uzaktan Daniel'ın resmi. Harry Potter işaretleri falan göründü yani, zaten çok uzak değilim kızlara. Aa dedim Harry Potter şeyi falan. Sonra bir işkillendim böyle. Yani o ana kadar kaldırıp kafamı afişe bakmadım yani. Sonra bir afişe bir baktım. Aa baktım şey, Voldemort'u oynayan adam. Neydi onun adı, şu an aklıma gelmedi. Aa baktım onun filmi. Hani Voldemort'u oynayan adamın filmi. Ha dedim onun için geldiler herhalde. Hani Voldemort hayranları. O adamın da hayranı. Onu izlemeye geldiler falan. Ama çocuk kızlar çeviriyorlar. Hep görüyorum yani, birbirlerine gösteriyorlar. Sadece Daniel var. Hani Voldemort'a dair hiçbir şey yok. Ne oluyor ya falan oldum ben. Sonra yavaş yavaş böyle kımıl kımıl <laughs> penguen misali ve pıt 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 yaklaştım yanlarına. Ha falan böyle. Zaten çok cana yakınlar gayet. Ondan sonra falan ben hemen tabii telefonumda zaten fotoğraf ekran görüntüsüydü o zamanlar. Ondan sonra işte ya ben de işte Daniel'ı gördüm, işte Daniel'ın fotoğraflarına baktığınız zaman işte ben de işte 2 ay önce işte buradaydım, işte anlatıyorum kızlara. İşte şöyleydi böyleydi falan. Onlar da böyle o işte hayranlıkla baktılar falan. İşte biz de inşallah bu akşam çekileceğiz falan dediler. Bu akşam çekileceğiz derken. <laughs> What? <laughs> Ben böyle ne? Ondan sonra nasıl dedim yani? E dediler onun da filmi var ya. İki tane afiş var arkadaşlar. Biri burada Daniel diyorum şey, Voldemort'un filminin olduğu afiş, o oyuncusunun. Bir tane de burada var. İki tane çocuk gözlüklerle yine böyle Harry Potter gibi. Daniel'ın filmi ve başrol oynuyor. Kafamı bir çevirdim. Daniel Radcliffe yazıyor.
O kadar çünkü yorgunum ki hani orada yani hani bir de şimdi nasıl denk gelebilir hani yani mümkün değil falan ya. Hiç bakmadım bile. Ay, hayatımın şoku. Ve köpek gibi, kurt gibi açım yani. Yani köpek falan değil, kurt gibi açım. Ve başım ağrımak üzere. Ve en öndeyim. <laughs> Kahretsin. Yani önüm kırmızı halı. Bariyerin önündeyim yani. Film 8.30'da başlayacaktı. Daniel böyle 8 gibi falan gelmişti çünkü yanlış hatırlamıyorsam. Dolayısıyla ben oradan çıkarsam benim artık oraya bir daha girme şansım yok. Çünkü arkam dolmaya başladı. Saat 6'ydı ben orada rastladığımda onlara. Neyse ben orada bariyerlere elimi koydum. Beklemeye başladım. Kızlarla sohbet ediyoruz. Bu arada orada koruma güvenlik görevlileri falan var gene tabii ki. İşte onlar arada geliyorlar işte. Kim bekliyorsunuz falan. Çok çok sempatik, cana yakın oluyorlar. Öyle despot olmuyorlar çok. İşte bir tane adam böyle geldi işte bizle konuştu falan işte kim bekliyorsunuz falan bilmem ne. İşte bana sordu, kızlara sordu falan. Öyle bizimle konuştu. Neyse Daniel geldi. Bu arada o fotoğrafım iPad'de, onu göstereyim. <laughs> Çok kötü bir fotoğraf. Resmen yüzü ay gibi parlamış, nurlanmış bir şekilde çıktı fotoğrafta. Bakar mısınız? <laughs> Photoshop gibi. iPad şeyde olduğu için çıkıyor. Yani gerçekten ölü gibi çıkmış ya. Şey ne ailesi var ya, Addams ailesi. <laughs> Onlar gibi. Benim ama tipime bakar mısınız? Kafamda kasket, boynumda şalım. Neyse biz fotoğrafımızı falan çekildik Daniel'la. Ben tabii o arada içeride filme girip izlemek istedim çok. Gala olduğu için. Adama sordum ama adam dedi ki mümkün değil zaten aylar öncesinden satışa sunuluyor. Davetli oluyor normalde. 5 tane falan bilet satışa çıkarılıyor. O da zaten çıktığı gibi bitiyor dedi. Falan. Kızlar da bulamamışlar zaten. Ondan sonra neyse tuh falan filan dedim. Üzüldüm bayağı. Yani nasıl üzüldüysem. <laughs> Neyse Daniel'la fotoğraf çekildim. Arkasından böyle melü melü bakıyorum tekrar. O da işte çekilecek, gidecek, içeri girecek artık film başlayacak. Böyle bakıyorum. <laughs> Adam geldi yanıma. Ay böyle bir şey olamaz ya. Geldi ve bir de yanına baktı, bana baktı. Çok mu seviyorsun dedi, böyle yaptı. Ay evet ya dedim, çok seviyorum falan dedim. Ondan sonra işte filme girmek istiyor musun dedi. <laughs> Ne? <laughs> Nasıl? <laughs> Şok oldum orada. Ondan sonra böyle yaptı, gel dedi. Ne? <laughs> Elimde poşetler. İnsanlar grand tuvalet gelmiş oraya. Abiyeler, stilettolar, saçlar yapılı şeyler. Herkes böyle düğüne gider gibi gelmiş. İnsanlar gala yani bu. Ben kasket, <laughs> deri ceket, sırt çantası. Hatta bir tane şeyde paparazzi çekimi vardı işte yabancı bir kanalın. Arkada koşuyorum böyle koşarken, koşarken çıkmış falan. Onu çok aradım da bulamadım yani. Yoksa buraya kenara koyacaktım. Belki çekersem, koyarsam, ararsam, bulursam koyarım. Arkada böyle fişt diye uçarak koşarak geçiyorum. Çok gülmüştük ona. Neyse. Ondan sonra adam bana gel dedi. Neyse gittim böyle kenara şu tarafa gel dedi. Gittim yanına. Ondan sonra şimdi ben seni içeri alacağım dedi.
Arkadaşı dedi kuzenim diyeceğim dedi. Bizim bilet hakkımız oluyor çünkü dedi, bir kişilik dedi. Şimdi yanındaki kızlar yanında söyleyemedim, onlar çok kalabalıklardı dedi. Sen dedi benim hakkıma dedi gir izle dedi. Ay ben orada böyle ne? <laughs> Thank you very much, thank you very much. Orada böyle deliriyorum falan. Sonra içeri girdim. Adamlar, herkes bana tuhaf tuhaf bakıyor çünkü bir tek şey ben varım yani kezban. Herkes böyle giyinmiş, ben böyle kezban gibiyim gerçekten. Ondan sonra oturdum, 3. sıradayım. En köşedeyim böyle. 3. sıra en köşe sinema salonu. Sonra böyle işte başladı, ışıklar söndü falan. Arkadan böyle bir alkış koptu. Alkış arkadan doğru yakınlaşıyor, öne doğru geliyor. Kafamı çevirdim. Oyuncular geçiyorlar. Daniel yanından yürüyor. <laughs> Ben böyle valla ben ne yaşıyorum şu anda? <laughs> Ya Daniel yanımdan geçiyor, gidiyor falan böyle. Çok değişik bir şeydi ya. Ve başım tabii bu arada acayip ağrımaya devam ediyor. Migrenim artık tuttu. Çünkü açım 2,5 saattir. Hani 6'da zaten açtım migrenim tutmak üzereyken. 2,5 saat oldu. Film başladı. Film çok uzun bir filmdi. 3 saate yakın sürdü. 18 yaş üstü bir filmdi. Hani o yüzden çok adını vermek istemedim şu an. Orada filmi izledik. Ay, filmi zaten izlerken artık böyle bir ara böyleydim yani. Çok bakamadım çünkü gerçekten gözlerim çok ağrıdı. Film bittikten sonra oyuncular sahneye çıktılar. Ondan sonra işte onlar sorular sormamızı istediler. Ben konuşacak halde değildim ama o gün de öyle bitirdim. Sonra gittim burgerdan menü alıp otele gidip yediğimi ve hemen yattığımı hatırlıyorum. Benim için muazzam bir anıydı gerçekten. İki kere Daniel'ı görme şansına eriştim. Harika bir deneyimdi benim için. Umarım siz de böyle benimle aynı heyecanı yaşayarak dinlemişsinizdir. Altı yorumlarınızı bırakmanızı çok isterim. Merak ediyorum fikirlerinizi. Böyle çok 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 güzel bir anı benim için. Hayatımda unutamayacağım bir gerçekten dönemdi. İkinci kez görmek bana hakikaten bende şok etkisi yarattı. Ve çok mutlu olmuştum. Ama tabii o ilk yaşadığım heyecanı hiçbir şey değişmem. Yani o çok muazzam bir şeydi. Umarım dediğim gibi, umarım gerçekten çok isteyen, çok bu anı yaşamak isteyen birine nasip olsun. Çok teşekkür ediyorum. Ay konuşamadım heyecandan. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoyu da beğenmeyi ve aşağıya bununla ilgili ya da düşüncelerinizle ilgili yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.